Evet arkadaşlar. Yepyeni bölümden hepinize merhabalar. Ben biraz hastayım. Hatta bayağı hastayım. Ona rağmen size video çıkartmak için böyle şeyler yapıyorum.
Nereye düştün ya?
Buraya düştüm. Ben bu videoda çok konuşmayacağım arkadaşlar. Alitazat ama dili pabuç gibi çok konuşacak. Kurtar beni, blok at.
Atıyorum bir dakika.
Hastayım yani bayağı. Ateşim biraz var.
At, atamadım.
Gelmedi.
Nasıl gelmedi? Yanına düştü o zaman. Düşüşünü gördüm. Tek tahta attım.
En aşağı gitti galiba.
Bana da ev yaptık.
Onları anlatacağım da buradan çıkabilirsem. İşte ben çıkıp geliyorum.
Burayı da kapattım. Şurayı da kapat.
Evet arkadaşlar, çıkmayı başardık da. Çok hastayım gerçekten, bir like'ınızı alırım arkadaşlar.
Şurayı kapat.
Bayağı hastayım. Bugün elimde kayış var. Neden var diye soracaksınız. Ama önden önce evimi göstereyim ben. Evimi dekor ettim. Bahçem var böyle.
Buradan
Böyle. Kendi rengimle çalışma masam falan. Şimdi haritasının evine bakalım. Alitazat da evi yarımda eş, bazı eşyalar koyacak.
benimki daha bitmedi.
Haritasının evi. Tam bitirmedi daha. Eşyalar koyacak. Birinci katı böyle.
Daha ikinci kata başlamadım.
Ve böyle bir ikinci katı var.
İkinci kat bomboş. Bomboş. Tamam. Ve benim de bahçem var. Birinci katım daha birinci katım da bitmedi.
Evet, bahçesini göstereyim. Böyle bahçesi var haritasında.
Şurada boks torban falan var.
Buraya da havuz yaptım ortaklaşa. Ortak kullanırız diye. Ve arkadaşlar apartman tamamladım. Çok zor sürdü. Birkaç gündür video atmıyorum. Bu apartman tamamlamak için atmıyorum. Şöyle kocaman bir apartman var. En üst kat benim. Yani daire on yedi benim. Bugün elimden de görmüş olduğunuz üzere müze yapacağız arkadaşlar. Değişik hayvanları toplayıp buradaki yere koyacağız. Aa, bir tane gördüm Alitazat. Alitazat.
Tamam bir dakika. Evi aydınlatıyorum içeride yaratıklar.
Arkadaşlar sabah yapıyorum. Bekleyin biraz.
Hile yapmayalım.
İndir. <laughs>
Heh. Evimi iyice aydınlattım. İkinci kat çok karanlık.
Şimdi arkadaşlar buraya koyacağız şimdi aldığımız canlıları. İlk olarak geyik görmüştüm bir tane. Gel yanıma.
Bir dakika evi iyice aydınlatayım.
Geyik.
İdarelik eşyaları koydum biraz
Bağladım. Evet evet. Bak G'ye bağladım.
Rakun var benim yanımda. Da bende kayış yok, at azıcık.
otuz iki tane yeter mi?
Ne?
otuz iki tane.
Yeter. Herhalde. Bu ne lan? Ne kadar çirkin bir şey bu.
Gir artık. Gel artık. Allah Allah. Hadi şu şeyi kırar mısın? Şu, şu tarafı kır. Kır kır.
Kırdım.
Koyacağız şimdi. Nereye gidiyorsun, gel. Koy koy.
Ben de çiti koydum ben kendimdekini.
Hayır. Kır onu koy, kır onu koy.
Ben kırarım.
Koy.
Huh.
Oh.
Sen de bir blok koyup çık hemen.
Serbest bırak. Birinci hayvanı yaptık. Evet şöyle geyik yaptık.
Kuşları direkt bağlıyorum.
Al. Ayrılalım Altazat, ayrılalım.
Tamam.
Sen başka yap, ben başka.
Bu nasıl ses çıkartıyor? Kanka hayvan yerini biraz uzağa koyalım ha. Ben evimde bak dinlemek istiyorum kendime.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben çit alacağım evden. Haritada sen yapmaya devam et.
Tamam. Ben kuşları da direkt çite bağlıyorum. Tamam.
Aa başım. Başım ağrıyor.
Her yerde kuş kaynıyor ya.
İşler gerçekten başım ağrıyor. Kapı yapalım mı bir tane kapı koyalım oraya ya. Kapılı yapalım oraları. Bu kapıdan koyuyoruz. Çit kapımız yok maalesef. <laughs>
Normal kapı olmaz ki.
Aa, arkadaşlar sonra müze yapacağız. Müzeye koyacağız onları. Yani idarelik yapıyoruz bunu.
Geçitler idareli. Lan yengeç var karada.
Ben koy. Kuş. Al al. Kuşlar için bir alan yapacağım ben.
Allah. Vursam bana saldırır mı ki acaba? Vurmayacağım belki, çok az canı var. Ya neden yengecin tepesinde gözüküyor tasma?
Uçan canlılar için de bir yer yapıyorum arkadaşlar şu an.
Tasma ko kopmasın peşinde. Kerem, e, uçan canlılar için yere ihtiyaç yok. Bak böyle yapabiliyorsun. Bak bu nasıl kaçmıyor? Kerem,
Böyle yaptım bak. Ne?
uçan canlılar için yere ihtiyaç yok. Bak böyle bağlarsan.
Ya, ama yaptım.
Evet ya, ama bazı kuşlar kavga ediyor, ona dikkat et. Bir de tırtıllar kuşları yiyor. Video dışı gördük.
Yemiyor da öldürüyor.
<laughs> Ne diyorsun haritada?
Gerçekten ben gördüm bu arada. Tırtıl kuşa öldürmüştü kuşu.
Yeter mi bu kadar yükseklik? Kuşlar için bence yere gerek yok ya. Bir tanesi için yaptım ama diğerleri için yapmam. Aklımda çünkü başka bir şey var.
Tamam, ben evime hemen bir şey yap.
Bu hala sana bağlı bu arada.
Ne?
Ha yok.
Değil, ben uzaklaştım ki o zaman gelirdi.
Tamam, bu burada kalsın. Başka canlı bulmaya gidiyorum. Ha leylekler leylekler. Oo bu ne?
Ne buldun?
Ha, yengeçmiş.
Ne?
Ben ormana gidiyorum ayı bulmaya. Ha ben hastayım, sen konuş biraz haritada.
Tamam. Ben bir işim vardı şu an.
Karşı adaya gidiyorum ben.
Evet.
Ayı falan bulacağım ben de. Şeyden geçirmek zor olur. Gölün üzerinden.
Nasıl yapacağım o zaman? Bir daha sana saldırmasın.
Onu kontrol ederim. Aa bir şey buldum.
Fidan dikeceğim ben.
Domuzmuş ya.
Domuz da ekleyelim.
Aa tavşan. Tavşan ben bağlarım. Dur artık. Çok hızlı gidiyor, bağlayamıyorum.
Bir de kanka normal Minecraft'ta imkansız ya.
Ne?
Modsuz Minecraft'ta tavşan yakalamaz. Seni görünce hemen kaçıyorlar ya. Normal kurt buldum. Bağlayayım mı?
Burada da zor. Kaçıyorlar yine.
Kanka kemiğin var mı?
Kemiğim. Yok. Yok kemiğim. Evet arkadaşlar yılan buldum. Şimdi bunu alacağım. Hayır. Sokar bu arada bu.
Alma.
Tamam.
Evet arkadaşlar, iki hayvan da aldım. Tavşan aldım ve yılan aldım. Gel gidelim. Götürmek ölüm ya.
Ben şu bulduğum inek gibi şey nerede?
Ben götürüp geliyorum.
Aa hayır.
Evet arkadaşlar, bu videoda tam yapamadık. Çok hastalandım. Şurup falan içtim eve gidip. Bayağı kötüyüm arkadaşlar. Videoyu burada bitirmek zorunda kalıyorum. Bir sonraki videoda inşallah iyileşerek gelirim. Bu videoyu, bu seriye devam edeceğiz arkadaşlar bir sonraki şeyden. Just like sayın söyle. Kaç like gelsin?
Bay bay.
Kaç like gelsin? Kaç like gelsin?
Kaç like? Hmm. Sen seç.
Arkadaşlar o kadar hastayım arkadaşlar. Bir yirmi like'ınızı alırım. Görüşürüz.
Kanka ben evimi yapıp kapatsam olmaz mı? Neden? Kanka bura nasıl bir yer?
Gö gö
Bir dakika.
Dur ya, gideceğim. Görüşürüz.